Arkadaşlar ilk önce şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben e, çocuk diğer e, oğullarımın diş şeyini çekmiştim ama kızlarımın diş şeyini buradan başlatacağım. Evet çocuklar, hadi bakalım geldik. Anne korkuyorum ben. Anneciğim hiçbir şey olmayacak hiç. Hiçbir şey olmayacak annem. Çocuklar hadi siz şuraya geçin. Aa ben şunlara bakacağım. Aa bak benim üstüm pembe. Bunun için bunu pembe bunu seçeyim. Merhaba hoş gel. Ay merhaba hoş geldiniz. Hoş buldum. Ee, Eva Hanım'dı değil mi? Evet. Dün çocuklarınız da erkek çocuklarınız da gelmiştiniz. Evet bugün de kız maşallah var ya. <laughs> Teşekkür ederim. Ay. Ee, şuradan şeyi çekerseniz. Çocuklarınızın adı neydi bu arada? Ee, en küçük olanınki en küçük olanınki bu be, kucağımdaki e, adı adı Linda. Evet, kaydınızı aldım Linda'nın. Şu pembe diş fırçasını alanın adı Zoe. Evet. Diğer kızımızın adı. Diğer kızımın diğer kızımın adı da Sofia. Sofia kaydettim. Tamamdır. Şuradan şöyle bu kartla ödeme yapmak zorundasınız ama ben ödeme yapmıştım. Ya bu e, şey için. Tamamdır, anladım. Şöyle tamamdır. Şuradan numaranızı alabilirsiniz. Tamam. Bir numaraymış. Anne korkuyorum ben. Anneciğim hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak annem. Hiçbir şey olmayacak. Hiç hissetmeyeceksin bile. Ay, burada dergi varmış. Bunu okuyayım bari ben de. Yarım saat sonra. Ben bu dişi fırçalayacağım. Eva Hanım, çocuklarım Sofia, Linda ve Zoe. Sıranız gelmiştir. Ah, biz geldik. Ee, şunu şuraya bırakabilir miyiz? Şuradaki çöpe atabilirsiniz. Tamamdır. Şuradaki çöpe atayım şunu. Tamamdır. Hadi bakalım şu dergiyi bırakayım. Hadi gel anneciğim. Anne korkuyorum. Korkma anneciğim, hiçbir şey olmayacak. Hadi gelin kızlar. Merhaba, hoş geldiniz Emilia. Ay Emily diyorum. Ee, gelmişti de Emilia Hanım buraya. Ondan sürekli geliyor buraya. Ha anladım. Hoş geldiniz Eva Hanım. Hoş bulduk. Hoş bulduk Alex Bey. Hoş bulduk. Ee, bugün üç yüz toplam kızla gelmişsiniz. Evet. Geldim tabii ki de. Benim çocuklar hiçbir zaman bitmez. Maşallah. <laughs> Teşekkür ederim.
Aha, merhaba. Merhaba Eva Hanım. Merhaba. Merhaba. Adınızı unuttum. Neydi adınız? Ha, adım? Adım Adım benim iki ismim var. Ee, Alexander. Alexander. Alexander mı? Erkek ismi değil mi o? Boş verin ya. Neyse. Neyse. Hadi bakalım çocuklar gelin. Nereden başlıyoruz ilk başta? Ee, en büyük olandan başlayalım bence. Anne ben tırstım biraz. Yok anneciğim hiçbir şey olmayacak. Ee, şöyle alalım. Tamamım. Tamam o zaman. Gel bakalım. Emziğini ver bana annem. Ee, ben size sandalye getireyim Eva Hanım. Buyurun. Ay çok teşekkür ederiz. Ben şuraya oturayım. Ay dur ben buna oturayım. Tamam. Anneciğim sen gel anneciğim sen benim kucağıma otur bebeğim. Oraya oturmak ayıp olur. Şunu şuraya atalım. Tamam. Tamamdır. Adın nedir bakalım senin? Zoe. Tamamdır Zoe'cim. Kaç yaşındasın? Dört buçuk. Dört buçuk yaşındasın. Tamamdır. Anneciğim ne dört buçuk? Dört yaşındasın. Ha dört. Dört yaşındayım. <laughs> Dört yaşındasın. Tamamdır. Ee, o zaman hemen başlayalım. Şuradan aletlerimizi alalım. Şunları tutabilir misin Alexander'cığım? Tabii. Şu seni birazcık yükselteceğiz şimdi. Hadi bakalım. Şunu da. Gel bakalım dişlerine şöyle bir bakalım. Tamamdır. Dişlerinde sadece bir dolgu gerek. Tamam, bununla işimiz bitti. Şimdi bakın buna, bu dişlerine bir bakacağız. Şuna. Hmm. Tamam, dişindeki suyu da temizledik. Şimdi artık şeyimize başlayabiliriz. Hemen şöyle. Başlayalım bakalım. Şöyle seni yükseltelim. Heh, burada gözüküyor üst diş. Şöyle. Anne korkuyorum. Korkma anneciğim, hiçbir şey olmuyor. Olmuyor. Hiçbir şey olmayacak. Yarım saat sonra. Evet, senin dişin bitti. Zaten senin bir dolgun varmış. İki dolgusu olan var mı? Ee, şey tamamdır. Ee, Sofia. Tamamdır. Ee, şimdi sıra kimde? Bende. Tamamdır. Anne emziyim. Gel anneciğim. Otur. Tamamdır. Senden başlayalım bakalım. Gel bakalım dişlerini kontrol edelim.
Şimdi dişini göster bana. Yine bakıyorum. Dişlerine bakıyorum. Evet, hadi bakalım dişlerini şimdi şey yapma sırasında. Senin de iki dolgu altta varmış. Hemen onu yapalım seninki. Evet. Yarım saat sonra. Ay hepimizin saati aynı anda sürüyor. Gel bakalım sen benim kucağıma. Şuradan şey verir misin? Ben buraya böyle bir ilaç sıktım. Bu leke gözükebilir ama aslında leke değil bunlar. Tamamdır doktor bey. Birazcık böyle kalsın son kızın işlemi bitene kadar. Emziği tut. Anne istemiyorum. Anne istemiyorum. Ay pardon arkadaşlar. Tamam bir şey yok annem. Annem. Bak burada kim var? Bak bak bak. Nerede? E, bizim köpeklerimiz bak gezdireceğiz. Sana bir şeyler alacağım ben buradan. Tamam. Şöyle geçebilir misiniz? Şöyle geçeyim. Ve ben şöyle yapalım. Gel bak dişlerine bakacağız ama senin. Evet, bak seninki de bitti. Üzülmeye değer miydi annem? Hadi gel anneciğim. Gel bakalım. Bakalım senin e, şeyine. Gel bakalım. Tamamdır. Düzelmiş seninki. Şöyle. Tamamdır. Görüşürüz Eva Hanım. Görüşürüz. Al bakalım emziğini. Anneciğim oradan çık. Görüşürüz Eva Hanım. Görüşürüz. Görüşürüz. Yine bekleriz. Sağ olun. İyi günler. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar e, uzun zamandır video çekmiyorum. Bunun için size bir sürü video gelecek. Ay bugün de hiç müşteri gelmiyor ya. Merhabalar. Aa, keşke başka bir şey istemişim, isteseymişim ya. Neyse. Merhaba Eva Hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk Ayşe Hanım. Size sürekli geldiğim için, size sürekli geldiğim için artık ismini de biliyorsunuz. Ah, evet.
Şöyle hoş geldiniz. Ne istersiniz? Ee, şöyle biz bir bakalım, çocuklara dişçiye gittik bugün, oyuncak seçiyorlar. Hmm. Anneciğim bitti artık ama bitti. Hadi çocuklar geçin bakalım bakalım. Hadi bakalım bakalım bakalım. Hadi gelin. Şöyle bir ilerleyelim. Bak anneciğim, seni oyuncakçıya getirdim. Hadi üzülme artık. Hadi ben burada oturuyorum. Seçin bakayım, ben bakıyorum buradan size. Anne! Anne baksana çok güzeller. Ay evet anneciğim, gerçekten çok güzel. Ben bunu alacağım. Daha lafımı bitirmedim anne. Ee, ben de bunu alacağım. Bunu mu alacaksın? Tamam al bakalım. Ben de bunu alacağım. Tamam. Bunları mı istiyorsunuz? Anne bir de bize lamba alacaktın. Söz vermiştin. Aa evet anneciğim, ben şurada bir lambalara bakayım. Aa, son iki tane kalmış. Bunları kızımın odasına alayım. Bunu da bunu çocukların odasına, bunu da kızımın odasına alayım bari. Ha çocuklar bakın aldım ışık. <gasps> Kalpli olan bizim olsun. Evet, kalpli olan sizin, bu da ablanızın. Tamam hadi anneciğim, o zaman gidelim. Ee, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz Eva Hanım tekrardan. Merhaba. Çocuklar bir de hikaye kitabı alayım ben size. Ee, bakalım burada böyle şeylerden var. Ah size bundan alayım. Siz bu seriyi çok beğeniyorsunuz çünkü. Evet, biz o seriyi çok beğeniyoruz. Tamam, şu lambaları da verin. Şuna, şunları hediye paketi yaptım. Onları elinizde tutun çocuklar. Bir bakalım. Ne seçelim? Bunu seçelim ya. Ee, ne kadar? Ee, hesaplıyorum. Ben I B A N atacağım bu arada size. Tamam. Üç tane peluş oyuncak minik. Bir tane ayıcıklı kitap serisinden. Bir tane. Bir tane kalpli lamba, bir tane de yıldızlı lamba. Toplamda dokuz yüz elli lira. Tamam, ben size I B A N atayım. Tamamdır. Kabul edildi. Tamamdır. Ben şunları hediye paketi yaptırayım. Şu olsun. Ay dur, hepsini farklı yapalım. Şunu da. Tamam. Gel anneciğim. Hadi çocuklar gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Ay şunu poşete koyayım ya. Hangi poşet istersiniz? Bu olsun. Tamam o olsun. Hadi bakalım. Görüşürüz Ayşe Hanım. Görüşürüz Eva Hanım. Ay şöyle geçeyim ben de. Görüşmek üzere.
Anne ben sana bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin anneciğim? Anne sen erkeklere hediye almış mıydın? Evet anneciğim aldım. Onlar da aşağıda oynuyordur şimdi. Ha. Dur kızıma ilk hediyesini vereyim. Çocuklar bekleyin siz burada. Missy ne yapıyorsun anneciğim? Arkadaşlar ben bu arada isimleri karıştırıyorum bundan. Ee, yeni isim artık e, bu kızın adı Missy. Missy ne yapıyorsun anneciğim? İyiyim anne, ders çalışıyorum, test çözüyorum. Aferin benim kızıma. Baban nerede? Babam işe gitti anne. Ha, tamam anneciğim. Kardeşlerin? Ee, anne onlar da aşağıda oyun oynuyor. Ben o kahvaltımızı yaptık biz. Ha tamam kızım. Biz de zaten kahvaltı yapmıştık. Baban yaptı mı kahvaltı? Evet. O elindeki ne? Sana bir sürpriz aldım. Testin bitsin. Ha anne son soruydu zaten. Tamam. Hadi ne, ne şeyiymiş bakalım, göster bana. Güzel bir şey aldım. Ne aldın? Aç bakalım. Hii, anne çok teşekkür ederim. Rica ederim anneciğim annem. Uzaylı şeyine bir de şey. Evet. Anne bunları nereye kaldıracağım ben? Şöyle yap. Ha, tamam. Teşekkür ederim anne. Rica ederim. Anne ben artık bir şeye bakabilir miyim? Yapabilir, bakabilirsin anneciğim. Hadi gelin çocuklar. Çocuklar ben eşyaları yerleştirdim. Şunları da gideyim çöpe atayım ben. Ben şu çantayı boşaltayım. Anne biz köpeklerle oyun oynayacağız. Rıf, rıf. Tamam şöyle yapalım o zaman. Tamam anneciğim oynayın siz. Tamam şöyle yapalım. Bak şimdi sen bebek ol tamam mı? Sen, ben anneyim. Sen de ablaşın. Bunlar sizin ikinizin yataklarınız. Bunlar da köpekler. Burada ikisi yatacak. Burası da benim yatağım olacak. Bunlar da bizim köpeklerimiz. Hadi ben yemek yapıyorum burada. Tamam. Ben de köpeklerle oynuyorum. Sen de şey yapıyorsun burada. Oyun oynuyorsun. Tamam. Hadi. Ay ne yorucu bir gündü ya. Ben de üzerimi değiştireyim. Birazcık rahat edeceğim. Aa dur aslında şöyle yapabilirim. En sevdiğim filmi izleyip çay içeceğim ben de. İzlediğiniz için teşekkür ederim.